Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar premium sandık geldi. Hemen onların taktiklerini göstereceğim arkadaşlar size. Videomuza geçmeden bir beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup takip edin. Bu arada Instagram'a gelin. Oradan arkadaşlar hani hangi eşyayı, hangi itemi, ögeyi nasıl çıkarttıklarını, hangi taktikle çıkarttıklarını storylerde paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Videoların açıklama ve sabit yorumunda var adresim. Arkadaşlar set çok iyi şu. Yani anima seti diye geçiyor. Mükemmel bir set. Silah desenimiz Kar 98 arkadaşlar. Bu da çok fena değil ya. Yani güzel kullanılır arkadaşlar. Silah deseni iyi. Şu bizon sanki ben bir yerde görmüştüm. Hatırlayamadım. Hatırlayan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Sanki ben bir yerde görmüştüm. Şimdi hemen birinci taktiğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Şunları çıkartalım şöyle. Birinci taktiğimiz anima seti. Kabile savaşçı başlığı, lanetli asma Kar 98 arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Şöyle. Tekli veya onlu açabilirsiniz arkadaşlar bunu. Açış saatleri de işte diğer videolarda söylemiştim. Ona göre açın arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiğimiz anima kaskı. Tuhaf dalgıç seti. Lanetli asma bizon. Bu şekilde çeviriyoruz. Üçüncü taktiğimiz anima seti. Tuhaf dalgıç şapkası şuradaki. Tuhaf dalgıç gözlüğü. Aç asma sırt çanta. Lanetli asma Kar 98 arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Dördüncü taktiğimiz son taktiğimiz arkadaşlar. Dört taktik var burada. Şunları çıkartın ilk önce, şu çantaları falan. Eğer öteki taktiği deneyeceksiniz. Anima kaskı. Kışlık dalgıç seti. Lanetli bizon arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Açıyorsunuz. 4 tane taktiğimiz var. Şimdi biz birkaç tanesini deneyelim şöyle. Kaç sandığımız var? 35 sandığımız var. Şöyle biz onarlı onarlı deneyelim. Ama 10 tane 10 tane deneyemiyoruz. 4 taktik var. 3 tane deneyeceğiz o zaman. Bir tane normal şu son taktiği deneyelim. Anima kaskıyla olanı. Lanetli bizondu. Sonra onlu onlu açalım. Şöyle bir tane yapıştıralım. Buna geç diyeceğim. Tam düşerken. Sonra normal taktiklerimizi deneyelim şimdi.
Anima seti olan birinci taktiğimizi deneyelim. Bakalım, haydi diyelim. Çünkü şu an aşırı derecede açan var arkadaşlar. İsterseniz bekletin, daha iyi olur. Yorumlara da yazın, böyle destansı falan çıkartanlar olursa arkadaşlar yazsınlar bakalım. Destansı ihtimal çok düşük biliyorsunuz. <clears throat> Buradan sadece bir şey geldi arkadaşlar. Yavru diken paraşüt geldi. Destansı ihtimal düşük zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar ama çıkartan olursa mutlaka yazsın çünkü çok dehşet bir set. İkinci taktikle deneyelim. Tuhaf dalgıç seti şu bizon şöyle yapıştıralım bakalım. İşte yani saatleri çok önemli arkadaşlar bunun ya. Mesela gece açarsanız daha iyi olur sizin için. Gece eşya çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. Ben genelde gece açıyorum. Ha bu arada dün gece bir tane sandık açtım. Klasik sandıkta ikinci taktik olması lazım. İkinci taktikle şey çıkarttım arkadaşlar. M416 çıkarttım. Şimdi şu taktikle de bir tane açalım. Onu sonra da bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bunları yani şeyde açarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bu geç saatlerde açın. Gece 1 12-1 arası açın. Ya da gece yarısı 4-5 arası açın arkadaşlar. Ne bileyim o saatlerde açın. Yani o saatlerde daha çok eşya alırsınız. Bu arada şu çanta değişikmiş. Arkasındaki deseni çok fark edemedim. Ya garanti ödülleri aldık işte sadece şu an. Başka bir şey almadık. Onun için hani gece açarsanız daha iyi olur sizin için. Dün tek sandık şuna tek attım arkadaşlar. Onu da ayrı bir videonun içerisinde hemen hızlı bir şekilde koyarım, gösteririm size. Dediğim gibi tek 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 açın arkadaşlar. Böyle tekli de açabilirsiniz, onlu da açabilirsiniz ama saatlerinizi değiştirin. Mesela sabah açın 7 ile 9 arası ya da gece işte 12-1 arası, 11-1 arası ya da işte 4-5 sabaha karşı 4-5 arası açın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Instagram'a gelin. Oradan arkadaşlar yeni gelecek şeyleri de paylaşıyoruz. İşte 29'unda mesela araç desenleri gelecek. İşte ayın 5 Ağustos'ta bu Firavun ve Mumya gelecek. Onları falan paylaşıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bol şans diliyorum. Hoşça kalın.